Reklam öncesinde anonsunu yapmıştık, bir kez daha duyuralım. bir Euro bir İnsan platformu yöneticisi Erman Aslan'la birlikte olacağız. S M A hastalarıyla ilgili her gün bir farklı bebeğin hikayesini ekrana getiriyoruz. Tabii kolay toplanan bir para değil, çok yüksek bir meblağ ilacın e, maliyeti. Dolayısıyla e, insanların birbirine yardım etmesi de bu noktada son derece önemli. Daha önce de kendilerini yayına konuk almıştık. Tabii ki nasıl çalışıyorlar, nasıl S M A hastalarına yardım ediyorlar ve aileler ne yapabilir? Bunların tamamını konuşacağız. Erman Aslan konuğumuz. Erman Bey, hoş geldiniz bir kez daha.
Hoş bulduk Osman Beyciğim, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Bir, tekrar bir fırsat verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Estağfurullah, teşekkür ederim. Ee, isterseniz kendinizi tanıtarak başlayalım. bir Euro bir İnsan nedir? İlk kez bunu duyanlara, özellikle S M A hastalarının aileleri ve S M A hastası çocuklar bunu biliyorlar ama e, bağışta bulunmak isteyen insanların akıllarında hem yasal bir zorunluluk oluyor biliyorsunuz valilikle ilgili. Siz nasıl bir platformsunuz, nasıl çalışıyorsunuz, bu insanlara nasıl dokunuyorsunuz? Bir kendinizi tanıtın isterseniz.
Ee, Osman Bey, bir Euro bir İnsan ailesi tamamen gönüllü insanlardan kurulmuş. Ayda sadece sabit e, elli T L, yüz T L, e, bütçelerin yettiği kadar Avrupa içinde beş euro, on euro sabit bağışlar yaparak e, S M A'lı bebeklerin valilik onaylı I B A N'larına e, bağışlar yaparak e, kampanyalara destek sunuyoruz. E, buradaki yasal mevzuat tamamen devletin bu bebeklere vermiş olduğu valilik onaylı I B A N'ların olması. E, bu devlet kontrolünde olan bir yapı olduğu için e, tamamen e, S M A'lı kampanyaların valilik onaylı izinleri e, bu konuda çok çok önemli. E, bir Euro bir İnsan ailesi, sizle ilk yayın yaptığımızda dört bin beş bin kişiydik. Şu an on üç bin kişiye ulaştık. Sizlerin e, bu yayınlarında çok bizlere destekleri oluyor. S M A'lı bebekleri çok, çok destekleri oluyor. E, buradan e, bizi dinleyen, ilk defa dinleyen insanlara da e, S M A'lı bebeklere destek olmak istiyorsanız bir Euro bir İnsan ailesine ayda sabit bağışlar yaparak katılabilirsiniz ve biz daha güçlenirsek bu bebeklerin e, ilacına ulaşmamız daha da kısalacak.
Şimdi az önce bahsettiniz, hakikaten çok büyük bir e, sıkıntı bu. E, yayını paylaştığımız andan itibaren de benim de şahsi e, sosyal medya hesaplarıma sürekli bu konuyla ilgili mesajlar geliyor. Önceki yayından sonra da aşağı yukarı bir hafta on gün devam eden bir mesajlar silsilesi devam etmişti. E, size bunların tamamını ulaştırmaya çalıştım ben de. Yani büyük bir kitleden bahsediyoruz ama herkesin aklında, özellikle bağışçıların aklındaki e, soru şu: nasıl çalışıyorsunuz, nasıl yardım ediyorsunuz?
Osman Bey, e, Türkiye'deki herhangi bir S M A'lı bebeğin valilik onaylı I B A N'ına bağış yapılıyor. Avrupa'da da Asya Hilfsorganisasyon dediği ve diğer başka derneklerin olduğu yasal hesaplara bağışlar yapılıyor. Sistem bu şekilde ilerliyor. Sadece burada e, ana konu şu, S M A'lı bebeklerin ilaçları çok pahalı olduğu için bu rakamlara böyle bireysel olarak ulaşmanın çok zor olduğu bir dünyada biz çok fazla kişiye ulaşarak onların Çok az bütçelerle çocukların ilacına ulaştırmayı hedefliyoruz aslında. Dediğim gibi şu an on üç bin kişilik bir e, ekibiz, e, gönüllü ordusuyuz. E, bu yirmi bin olduğu zaman, otuz bin olduğu zaman ya da yüz bine ulaştığı takdirde kampanyalara daha hızlı dokunacağız. Sadece ayda çok ufak bağışlar, herkes kendi maaşından veya kendi bütçesinden elli T L, yüz T L e, ayırarak bu yollara geldik. Ve e, şu ana kadar da on milyon doların üstünde bir rakam topladık. E, bu çok ciddi rakamlar ve bunları e, on bin kişiyle, on beş bin kişiyle yaptık. İnşallah dediğim gibi tekrardan söyleyeyim. Burada S M A'lı bebeklere bütçe ayırmak isteyen insanlar varsa mutlaka e, bir Euro bir İnsan Instagram sayfasından bizlere ulaşsınlar. E, bu yavrular da artık e, hayatı tutunsun diyoruz yani.
Durumun vehametini anlatmak için aslında biraz da kaç bebek olduğunu sorayım size. Kaç S M A'lı bebek var yardıma muhtaç olan şu anda, bu ilaca muhtaç olan?
Şöyle özetleyebilirim e, yeni duyanlar için. S M A tip bir, tip iki, tip üç, tip dört diye ayrılıyor. Bunun sayısı üç bin ama Osman Bey şu an e, kritik, yani ölümcül dediğimiz e, kritik aşamada olan bebeklerimiz tip bir ve tip iki bebeklerimiz. Şu an Türkiye'de e, en son e, dün çektiğimiz veriye göre yüz on bir tane kampanya yapan bebeğimiz var. E, ve Türkiye'de şunu da belirteyim, yüz yirmi tane bebek kampanyalarla ilacına ulaşmış bulunuyor.
Peki hükümetlerle, sadece Türkiye için değil, işte Avrupa'yla da e, birlikte koordineli çalıştığınızı da söylediniz ya, farklı yani hükümetlerle, devlet yetkilileriyle bunu konuşuyor musunuz? Ya da onlarla bir istişareniz, yardımlaşmanız var mıdır?
E, Osman Bey, kendi tarafımızda, yani Türkiye Cumhuriyeti'nde sadece biz değil, bir sürü dernekler, bir sürü gönüllü insanlar ilacın e, Türkiye'ye gelmesi için e, Sağlık Bakanlığı'yla görüşüyor, görüşülüyor. Biz e, keza biz de görüşüyoruz. Ayrıca bizim çok yakın zamanda e, Türkiye'de, Türkiye'de Ankara'da Dubai Büyükelçiliği'nde bir ziyaretimiz oldu. E, bu çocukların çoğu en uygun hastane teklifi o aşamada Dubai ve şu an Almanya'dan bir teklif alındı. Ee, Sayın Büyükelçi de bizi çok güzel karşıladı. Ee, çok güzel destekler verdi. Hatta en son kampanyasını tamamladığımız Yusuf Polat'ın Dubai'deki e, konaklama masraflarını üstlendiler. Avrupa'da da e, sadece bir euro bir insan ailesi Osman Bey e, bağış toplamıyor tabii ki. Ne yapıyor? Avrupa'da ve diğer ülkelerdeki hastaneleri tarıyor. E, bu hastaneleri tarayarak daha uygun fiyat teklifleri almaya çalışıyoruz. Bunu yapan binlerce insan var, yüzlerce insan var. En son geldiğimiz noktada da sonuç aldık. Ee, Almanya'da fiyat, ilacın fiyatı çok güzel rakamlara indi. Ee, şu an başka konuştuğumuz ülkeler var. Bunların içinde bir tanesi Mısır. Yeni buradan açıklayalım. Ee, ayrıca dediğim gibi Dubai tarafında da Amerika tarafında bir indirim geldi. Ee, Dubai tarafında çok yakın zamanda bir indirim gelecek. Ee, buradaki Bu e, hedeflerimizi tamamlamak için de oradaki hastaneler olsun, bürokratlar olsun, e, onlarla da kontak halindeyiz tabii ki.
Peki şimdi aklımızdaki sorulardan biri de şu. Şimdi pek çok S M A mağduru aile de bizi e, burada izliyor. Size nasıl ulaşacaklar? Bu yardım kampanyasına nasıl dahil olacaklar? Çünkü rakamın fazla olduğundan, bu kadar çok mağdur olan çocuk olduğundan siz bahsettiniz. Neye göre, kime göre ve nasıl bir süreçle yardım kampanyası yapılıyor? Bebekler nasıl seçiliyor, belirleniyor?
Osman Bey, şu an <clears throat> bir Euro bir İnsan ailesi ve başka platformlar da bu bebeklere destekler sağlıyor. Burada e, amaç ayda bir bebeğe gitmesi, bir bebeği çok hızlı bir şekilde göndermemiz için e, mevcut kişilerle birlikte, yani mevcut üyelerimizle birlikte e, şu an e, belli kriterler var. Biz bir küçük bebek alıyoruz, bir büyük bebek alıyoruz listemizde. E, yüzde altmış bandını geçen bebekleri alıyoruz. E, ondan sonra da e, aşağıdaki bebekler için de bize ulaşması gerektiği noktada şöyle bir durum var. Bir Euro bir insanın e, bir destek ekibi var. Bir Euro bir insan destek ekibi diye. Bu yeni teşhis konmuş ya da kampanyası çok yavaş giden bebeklere <clears throat> devam ederek dokunuyorlar ve o ailelerle iletişime geçiyorlar. Kampanya nasıl yönetilir, ne yapılabilir, valilik izni nasıl alınabilir, sosyal medya hesapları nasıl kullanılır diye iletişime geçiyoruz. E, S M A camiasında yeni teşhis alınan bir bebek zaten hani araştırdığı zaman bir euro bir insan karşısına çıkıyor. E, ayrıca aşağıdaki bebeklere destek veren Gönüldaşlar denilen bir platform var. Onlar da sağ olsun çok iyi çalışıyor. Ee, yeni yeni başlayan kampanyaların kampanya alt zeminini oluşturuyorlar. Onlar da bir Euro bir insan destek ekibi gibi. Ee, aileler zaten nasıl diyeyim Osman Bey, bizi bir şekilde araştırdığı zaman zaten buluyor ama buradan da tekrardan bizi bilmeyen aileler varsa, e, bu platformları bilmeyen aileler varsa e, bir Euro bir insan sayfasına yazdıkları zaman biz onlara elimizden geldiği bütün destekleri veriyoruz yani.
Şimdi geçtiğimiz yayında olduğu gibi şimdi de bu yayını izleyen pek çok aile, belki de ilk kez duyan aile size yazacak, konuşacak. O sıralamayı neye göre belirliyorsunuz? Hastalık durumuna göre mi? Bağış durumuna göre mi?
Osman Bey, kampanyayı bir Euro bir insanın girmesi için biz yüzde altmışı geçmiş en küçük bebeği şu an geçeceğiz. Ee, bu en küçük bebeklerden bir tanesi olacak. Ama aşağılardaki bebekler için de biz normal destekleri, finansal destek olmasa bile kampanya nasıl yönetilir, neler yapılır? Burada herhangi bir sıralamamız yok. Bize ulaşan her aileye, her gönüllüye elimizden gelen desteği, bildiğimiz tecrübeleri aktarıyoruz. Bir Euro bir insanın en büyük özelliklerinden bir tanesi bu. Asla bütün bebeklere elimizden geldiği kadar eşit davranıyoruz. Çünkü bu bir yaşam hakkı. Bu yaşam hakkında da bu kampanyaları hızlandırmaların da ve sağlam zeminlere dayatılması da çok önemli. Finansal destek veremediğimiz bebeklere de herhangi bir kriterimiz, herhangi bir kuralımız yok. Sadece valilik izinli I B A N olması o yavrularımız için yeterli oluyor.
Peki şimdi e, ailelere bir tavsiyeniz var mıdır bu yönde? Sizinle beraber çalışırken de, sizinle beraber bu süreci yürütürken de, kendi bireysel yaptıklarıyla da. Şimdi sosyal medya hesaplarında çok sayıda canlı yayına şahitlik ediyoruz zaten. Sokaklarda, şehrin, özellikle İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerin ana meydanlarında, ana arterlerinde bağış toplayan aileleri görüyoruz. Statların önlerinde bağış toplayan aileleri görüyoruz. E, doğru bir yol mudur bu? Farklı bir yöntem mi izlemeleri gerekiyor? Nedir tavsiyeniz ailelere?
Osman Bey, şimdi dediğimiz gibi ilacın rakamları çok yüksek olduğu için yaklaşık otuz üç otuz dört milyona koşulan bir dünyada bütün bebekler alternatif finans kaynakları yaratarak bu kampanya, kendi kampanyalarını hızlandırmaları gerekiyor. Tabii ki stand kurulmaları, yani kumbaralar dağıtılması, kermesler yapılması, bunlar tabii ki valilik iznini, e, valilik izninin prosedürüne çok bağlı. E, ailelerimiz zaten stand kurması ya da kumbara dağıtması, bunlar çok önemli ama geldiğimiz noktada artık biz genel bir valiliklere bunu daha duyurmadık. Bir öneride gittik. Bütün standlara mühürlenmesi çok çok önemli. Bunun için de bir çalışma yapılıyor. Bence bu da yakın zamanda gelecek ve insanlar da gönül rahat, gönül rahatlığıyla dışarıda gördüğü S M A'lı bir bebeğin standına asla boş geçmesinler ve bağış yapabilirler. E, yeter ki dediğim gibi her bebeğin valilik iznini sorgulaması şartıyla tabii ki.
Peki son olarak sizin yaşadığınız sıkıntılar var mı?
Ya tabii ki bizim yaşadığımızda sıkıntılar oluyor. Çünkü bu çok ciddi bir gönüllülük. Bir Euro bir insan e, ekipleri olsun, S M A'lı bebeklere adanmış hayatlar diyoruz biz. E, işlerimiz olsun, özel hayatlarımız olsun, hepimiz yaklaşık bu on üç bin kişi bunları bir kenara bırakıyor. Burada çok büyük fedakarlıklar yapıyor. E, çok pozitif, pozitifiz, çok iyilikle, iyilik için adım atıyoruz. Ama tabii ki dünya çok değişik yani, yani mutlaka kötü insanlar da oluyor. Sıkıntılarımız oluyor ama genel anlamda e, biz bu sıkıntıları bir şekilde aşıyoruz. E, yani sonuçta bu kampanyalardaki en önemli olay, hep aynı konuya geliyoruz. Valilik onaylı I B A N'lar. E, diğer konuların aslında çok da önemi yok. E, yeter ki düzgün, e, şeffaf e, bir şekilde bu bebekler ilaçlarını tamamlasın gitsinler. Bizim yaşadığımız sıkıntılar e, çok da önemli olmuyor bazen.
Peki şimdi yayın izledikten sonra pek çok aile yine e, e, mesaj gönderecek. Bununla ilgili yardım taleplerini iletecek. Biz de tabii ki size aktaracağız. Ama bir kez daha size nereden ulaşmak e, durumunda olduklarını, ulaşacakları yeri bir kez daha aktarırsanız yayını kapatmadan önce seviniriz.
Osman Bey, bize ulaşmaların tek kanalı, e, aslında çok kanalı var ama en önemli kanal Instagram hesabımız. Instagram hesabının arama butonuna bir Euro bir insan yazdığınız zaman oradaki bütün aileler bize ulaşabilir. Bizlerin bu S M A'lı yavrularımıza destek olmak isteyen bütün insanlar da bizlere, ben de bir ekibe katılacağım, ayda sadece elli T L, yüz T L bağış yapacağım diyen insanlar da lütfen bir Euro bir insan Instagram sayfasına yazsınlar arkadaşlar. Orada bir gruplarımız var. WhatsApp gruplarında herhangi bir yazışma olmuyor.
Burası çok önemli. Sadece ayda bir kere valilik onaylı I B A N'lı bir bebeğin e, hesap bilgilerini iletiyoruz. Bu, bu hesap bilgilerine bağış yapılıyor. E, kampanya çok ciddi bir hızlanmış oluyor. Ben e, şunu da çok iyi hatırlatmak istiyorum izniniz olursa. Şimdi bu S M A'yı komple aslında azaltmanın ve ortadan kaldırmanın en büyük yollarından bir tanesi tabii ki ilacın Türkiye'ye gelmesi çok çok önemli. Ve yakın zamanda geleceğimizi burada e, Sayın Sağlık Bakanımızın da çok hassas olduğunu biliyoruz. E, ama tarama testlerimiz çok çok önemli arkadaşlar. Burada beni diyen, duyan, yeni bebek sahibi olmak isteyen herkes mutlaka tarama testi yaptırması lazım. Zaten yeni evli çiftler için Osman Bey bilginiz vardı. Tarama testi zorunluluk getirildi. Ama biz genelde şunu kaçırıyoruz. Örnek veriyorum, herhangi bir ailenin iki tane sağlıklı bebeği var. Ee, üçüncü çocuğu istiyorsa da tarama testi yaptırması lazım. Eğer bu e, gen hastalığı olduğu için bu gen insanın vücudunda varsa iki tane veya üç tane çocuğu sağlıklı olabilir. Dördüncü çocuğu S M A olma riski çok fazla. Burayı kaçırdığımız için sürekli yeni doğumlarla e, S M A hastaları aşağıdan gelmeye devam ediyor Osman Bey. Burada çok çok önemli arkadaşlar. Bu yayını dinleyen insanlar varsa bütün çevresine söylesinler. Tarama, tarama testlerini özel polikliniklerde de yapabiliyorsunuz. Sağlık ocaklarından da bazı, bazı durumlarda rica edebiliyorsunuz. Mutlaka yaptırın. Yeni e, evlat sahibi olmak isteyen herkes tarama testini yaptırıp ona göre bir karar alması hayati bir önem taşıyor. Çünkü hem bebek için hem finansal taraf için çok zorlu bir süreçler. Artık artan kur riskinden dolayı da Osman Bey, yani biz ilk kampanyalarda on dört milyon toplarken şu an otuz otuz beş milyon arasında bir banda çıktı. Ee, tarama testleri gerçekten çok çok önemli. Buradan tekrar söylüyorum, tarama testini lütfen aileler, bebek sahibi olmak isteyenler es geçmesinler.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz size ve ekibinize. Dileriz bu yayından sonra biraz daha otuz binleri, kırk binleri bulacak bir gönüllü sayısına ulaşacak bir Euro bir İnsan platformu. Yöneticisi Erman Aslan'la birlikteydik. Bir kez daha hatırlatalım. E, bu yayını ilk kez izleyen e, aileler için, e, yardım kampanyalarına katılmak isteyenler için de bir Euro bir insanın e, Instagram hesabından e, mesaj atarak e, o platforma ulaşabilir ve e, hem desteği sağlayabilirsiniz hem de bağışta bulunabilirsiniz hem de destek e, almak istiyorsanız e, bu konuda yardımcı olacaklar. Bir kez daha devam ediyoruz.